BilimselMutfak Yemek kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Kış ayları yaklaşırken en sağlıklı tatlılardan bir tanesini BilimselMutfak farkıyla yapıyoruz. Kabak tatlısı yapacağız. Kabaklarımızı böyle gördüğünüz gibi güzel güzel doğradık. Çok küçük olmayacak, çok büyük de olmayacak. Şöyle yayvan bir tencereye ihtiyacımız var. bir kilogram kabak için iki bardağa yakın şekere ihtiyacımız var. Ben bir nokta sekiz civarında şeker kullanacağım ve içerisine biraz damlatmalık şöyle yeşil lime limon kullanıyorum. Diğer taraftan da isteğe bağlı olarak siz bunun içerisine karanfil ve tarçın da kullanabilirsiniz. Ben çok sevmediğim için kullanmayacağım. Ve size şu şekilde bir kağıt lazım. En önemli konu bu kağıdı üzerine kapatacağız ve kendi buharıyla pişmesini sağlayacağız. Hadi bakalım kağıdı nasıl hazırlıyoruz hemen gösterelim ve pişirme aşamasına geçelim. Şimdi kağıdımızı şu şekilde katladık. Fırın kağıdımızı üçgen bir şekilde. Bunun uç tarafını bakın şöyle bir makasla kenardan dairesel bir şekilde kestiğimizde, bakın böyle kestiğimizde ve uç kısmını da şu şekilde koparttığımızda çok güzel bir kağıt elde ederiz. Bakın gördünüz mü arkadaşlar? Tam üzerini kapatacak şekilde ucunu bu şekilde delik yapıyoruz ki içindeki hava buharı dışarı çıksın. Şimdi bunun altına hemen kabaklarımı yerleştiriyorum. Bakın şu kabakları tek tek altına yan bir şekilde yerleştirmemiz lazım. Bakın sert taraflarını tencerenin dışına gelecek şekilde içindeki suyuyla birlikte yerleştirin. Hiçbir şekilde sıkıntı olmayacaktır. Çünkü ben bunun içerisine kabağım biraz susuz bir kabak, sert bir kabak. Her zaman böyle koyu renkli kabakların gerçekten de lezzetine doyum olmaz ve köy kabağını bulursanız kaçırmayın. Mevsiminde mutlaka yapın. Bana göre en besleyici, en sağlıklı tatlılardan bir tanesi. Özellikle A vitamini bakımından, sodyum, potasyum bakımından oldukça zengin bir tatlı olmaktadır. Ve üzerine güzel bir şekilde tahin de döktüğünüzde hem çok şekerli olmayacak. Şöyle alt tarafını, sert kısımlarını aşağıya getirebilirsiniz. Mümkün olduğunca sert kısımları aşağıya gelirse daha güzel pişecektir. Ama en üste koyduklarınızda da sert kısımlarını şöyle yan çevirebilirsiniz. Şimdi bunun üzerine şekerimi bırakacağım. Şekerin üzerinden de biraz suyunu bıraktıktan sonra güzel bir şekilde limonumu damlatacağım. Şimdi bakın şekeri şöyle her tarafına dengeli bir şekilde bırakıyorum.
Fıtı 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 fıtı.
Ben bunun içerisine yarım bardak kadar da
Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı.
su koyacağım. Bir gün önceden eğer zamanınız varsa bekleterek daha lezzetli bir şekilde şekeri çekmesini sağlayabilirsiniz. Ben pratik olması amacıyla aynı gün içerisinde yapmayı planlıyorum. Bu şekilde şeker eğer sizin isteğinize göre fazla gelirse kısabilirsiniz. bir nokta sekiz bardak, yaklaşık iki bardağa yakın şeker çok güzel, yeterli olacaktır. Aşırı şekerli olmasını istemiyorsanız şöyle birazını bırakabilirsiniz.
Şimdi tenceremizi bu hale getirdik. Üzerini mutlaka böyle bir kağıtla kapatın. İçerisine ben şekerini koydum ve şuradan size bir şey göstermek istiyorum. Bakın bir fincan suyu buradan yavaş yavaş içine döküyorum. Bu su hem buharlaşma sırasında zarar görmesine engel olacak, hem karamelizasyonunu biraz daha yavaşlatacak. Bildiğiniz gibi biz Bilimsel Mutfak'ta sizlere en sağlıklı yöntemleri anlatmaya çalışıyoruz. Şuradan da bir şey göstermek istiyorum. Bakın lime limonumuzu, yeşil limonu küçük bir parçaya ayırdım ve buradaki boşluktan içeriye gönderiyorum bu arkadaşımızı. Ve şimdi bunun üzerini rahatlıkla kapatabiliriz. Ben kendi kapağıyla kapatacağım. Öncelikle kısık ateşte on beş dakika civarında, sonra biraz fokurdadıktan sonra orta ısı derecesine de getirebilirsiniz ama mümkünse ilk etapta mutlaka kısık ateşte pişirme aşamasına geçiyoruz. Yaklaşık bir saat sonra lokum gibi güzel bir lezzetle karşımıza çıkacak ama isteyen olursa bunu fırına da vermeniz mümkün. Tabii indirmeden önce son beş dakikada üzerine bir de pekmezle güzel bir dokunuş sağlayacağız ki daha karamelize hale gelsin. Hadi bakalım bir saat fokurdatma aşamasına geçelim arkadaşlar.
A few moments later.
Şu güzelliğe bakar mısınız arkadaşlar? Kabağımız ilk yarım saat böyle kendi suyunu bıraka bıraka lokum gibi pişti. İçerisinden biraz su aldım. Kendi suyunun içerisine biraz pekmez koydum ve bu pekmezi üzerinden kabağıma şimdi döküyorum. Şu güzelliğe bakar mısınız arkadaşlar? Bakın elimde yüksek kalite köy pekmezi var. O pekmezi de böyle indirmek üzereyken üzerinden döküyorum ki daha karamelize, daha kırmızı bir tat elde edelim. İşte kabak tatlısını bu şekilde yapın. Pekmezimizi verdikten sonra hemen hemen bir yirmi dakika daha pişirdik ve hemen kağıdı kaldırıyorum. Şu güzelliğe bakar mısınız arkadaşlar? Bakın ben çatalla değil kaşıkla size göstermek istiyorum. Gerçekten harika bir tatlı oldu. Bu yöntemle yapın ve herkese gönderin arkadaşlar. Hadi eyvallah.